Beşinci sınıf ikinci dönem birinci yazılıya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bizim çektiğimiz kanalımızdaki ikinci yazılı olacak. Ee, eğer bakmadıysanız diğer yazılımıza da bir göz atmanızı öneririz. Şimdi burada verilen şekilde bir kenarımız kırk olarak verilmiş. Demek ki diğer kenarımızın da kırk olması lazım. kırk artı kırktan iki kenarımızın toplamı seksen oldu. Çevresi yüz on olduğu için yüz ondan sekseni çıkartıyorum. otuz kalıyor. Geriye kalan bu iki kenarımın toplamının otuz olması gerekiyor. otuzu ikiye böldüğümde demek ki bir kenarım on beş olmalı. Buna göre dikdörtgenin alanı. Alan demek neydi? İki kenarın çarpımıydı. Yani kırk çarpı on beşten dört kere on beş altmış eder. sıfır attım. Demek ki altı yüz e, metrekare çıkmış olacak. İkinci sorumuza geldiğimizde arkadaşlar, burada dikdörtgenlerin çevre uzunluklarının birbirine eşit olduğunu söylüyor. Yani çevrenin çarpanlarına bakarken ben e, ne yapacağım? Bu iki çarpanın toplamı buradaki iki çarpanın toplamı da aynı olmuş olacak. Şimdi yirmi olması için bire yirmi olabilir ama çevresi bakın topladığımda yirmi bir oluyor. İki kenarının toplamı. Buradan ikiye on aldığımda on iki oluyor. Burada da üçe dokuz aldığımda on iki oluyor. Bakın üç kere dokuz alan olarak baktığımda yirmi yediyi veriyor. iki kere on yirmiyi veriyor. Çevrenin iki kenar olarak baktığımda on ikiye on iki vermiş oluyor. O zaman alanı yirmi olanın kısa kenarı iki, uzun kenarı on olursa çevresi on iki artı on ikiden yirmi dört olur. Alanı yirmi yedi olan şeklimizin kısa kenarı üç, uzun kenarı dokuz kabul edilirse yine çevresi eşit olduğu için yirmi dört olmuş oluyor. Burada ne yaptık? Bakın çarpanlarına baktık. yirmi için tekrar gösterelim. Mesela bir çarpı yirmi, yirmi eder. iki çarpı on, yirmi eder. dört çarpı beş, yirmi eder. Bakın hepsinde alanı vermiş oluyor. İki kenarın çarpımı. Çevre ise neydi? yirmi ile birin toplamıydı. yirmi artı birden yirmi bir. yirmi bir de karşıda olduğu için bunun iki katını aldığımızda çevre kırk iki olur. Buradan mesela iki artı ondan on iki oluyor. on iki artı on ikiden çevremiz yirmi dört oluyor. Bu şekilde alanla çevre arasında geçiş yapabiliyoruz. Geldik üçüncü sorumuza. Dikdörtgen. Hemen bir dikdörtgen çizelim. Daha mantıklı, daha anlayışlı olması için, aklımıza yatması için. Kısa kenarı sekizmiş. Demek ki diğer kenarda sekiz. sekiz, sekiz, on altı olacak. kırk sekizden on altıyı çıkarttığımızda otuz iki kalır.
Diğer iki kenarın toplamı otuz ikiymiş. İki kenar olduğu için otuz ikiyi ikiye böldüm. Buradaki kenarlarımın on altıya on altı olduğunu buldum. Şimdi alanı soruyor. Alan ne demek? on altı çarpı sekiz demek. altı kere sekiz kırk sekiz. Elde var dört. sekiz kere bir sekiz. dört de elde on iki. yüz yirmi sekiz metre kare, santimetre kare olmuş oluyor. Bir diğer sorumuz dikdörtgenin alanı. Bakın burada verdiği üç tane kareden oluşan. Demek ki üçü de kare ise neydi karenin iki kenarı da birbirinin aynısıydı. Bura iki ise bura iki, bura beş ise bura beş, neyse aynı oluyordu. üç tane karemiz var ve toplam alanı kırk sekiz. O zaman kırk sekizi üçe bölersek bir tanesinin alanının on altı olduğunu bulurum. on altı kaçla kaçın çarpımıdır? Aynı sayı olacak. dört ile dördün çarpımıdır. Kare olduğu için ve hepsi aynı olduğu için, eş kareler olduğu için bunların çevresi bakın sekiz tane dörtten oluşuyor. sekiz çarpı dört çevremiz otuz iki çıkmış olur. Geldik beşinci sorumuza. Burada kesrimizi ifade ediyoruz. Bakın altıda toplam şeklimiz altı, boyalı şeklimiz bir, üste yazdık. Toplam şeklimizde dört parçaya ayrılmış ve bir tanesi boyanmış. Bu şekilde olduğunda paylar eşitse paydası küçük olan daha büyük oluyordu. Ben şöyle diyorum, üstteki pasta sayısı ise alttaki kişi sayısı. Daha çok pasta yemek için bir pastayı dört kişi yiyor, bir pastayı altı kişi yiyor. Tabii ki burası daha büyük olur. Altıncı sorumuza bakalım. Şimdi burada eğer daha büyük bir değer elde edeceksek daha küçük bir sayı yazmamız lazım. Burası beş olabilir, dört olabilir, üç olabilir falan. Burası da daha küçük bir değer edeceksek daha büyük değerler yazmamız lazım. Burada yedi, sekiz, dokuz gibi değerler alabilir. Şimdi burada da yedi ile on bir arasında olacağı için sekiz yazabilirim, dokuz yazabilirim, on yazabilirim. Sadece bu üç değeri bu araya ekleyebiliyorum. Ondalık gösterimlerin, gösterimlerin okunuşları yüzde olması için iki basamak gerekiyordu. O zaman sıfır, virgülün olduğu yere tam diyoruz. Yüzde, yüzde on beş şekliyle okuyoruz. Burada bir tane basamak olduğu için ne var virgülden önce? kırk beş tam Şimdi onda olacak çünkü tek basamak var. Onda bir şekliyle burayı ifade ediyoruz. Şuraya geliyorum. iki yüz otuz yedi tam yüzde iki. doksan altı tam binde beş. Bakın üç basamak oldu. O zaman binde oluyor. doksan altı tam binde beş şeklinde oluşuyor. Burası da yedi tam binde sekiz yüz bir şekliyle oluşmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi burada baktık, ondalık gösterimimiz sekiz parçadan iki tanesi boyanmış. Sadeleştirelim. İkisini de ikiye böldüm. dörtte bir oldu. yirmi beş ile genişlettiğimde yüzde yirmi beş oluyor. Bunu da sıfır virgül yirmi beş şekliyle yazabiliyorum. Yüzde olarak yazdığımda ise yüzde yirmi beş şekliyle gösteriyoruz. Burada bakalım. üç, altı, sekiz, on altı tane parçamız var. iki, dört, altı, sekiz tanesi boyanmış. Bakın yarım. Bakın tam yarım. İkisini de sekize böldüğümüzde bir bölü iki sonucunu elde ederiz. elli ile genişletelim. Paydayı on ya da yüz yapmamız gerekiyor. Ben yüz yapıyorum çünkü yüzdesini de istiyor. Yani burası sıfır tam yüzde elli olacak. Yüzde sembolüyle gösterimi de şu şekilde olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, bir yazılımızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Yazılıyı arkadaşlarınıza da önermeyi unutmayın. Üçüncü bir yazılı daha gelecek. En kısa zamanda takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olur, bildirimleri açarsanız yazılı uyarısı da size gelecektir. Hepinize başarılar dilerim.